Merhabalar arkadaşlar. Geçen videomuzda değinmiştik. Piyasayı sarı kafa ve ekibi. Bunlar piyasayı yerle bir ettiler. Çok ciddi anlamda bir E T F çıkışı da oldu zaten. Bunu birazdan ilerleyen videonun dakikalarında göstereceğim. Piyasa bu hafta yükseliş haftası olarak beklerken yerle bir oldu. Tabii ki burada artık bir rant haline geldi bu iş. Bir söylemle bütün piyasa yerle bir oluyor. Eskiden böyle değildi. iki bin yirmi birin boğanısına gittiğimiz zaman veya ondan sonraki süreçlerde o his sezonlarında bile biz dört beş ayda bir yükseliş görüyorduk. Veya düşüşler oluyordu. Bu şekilde sert düşüşler olmuyordu. Yani inanılmaz bir altcoin düşmanlığı var. İnanılmaz derecede bir saldırı var yani. Yani bir e, Bitcoin'e, altcoin'lere, Ethereum'a yani artık bir bıktırdılar. Şimdi genel olarak grafiklere bakacağız. Arkadaşlar grafikler genelde bize yolu gösterir. Yani bizler girişi yaptığımız yerler grafikler. Şimdi hep beraber değerlendireceğiz. Bakın Bitcoin'i günlükte açtım. Bitcoin geldi. doksan binden red yiyor. üç gündür aynı şekilde geliyor. Yani doksan bin bölgelerinden red yiyor. seksen yedi bine kadar. Yalnız çok fazla Bitcoin E T F çıkışı var arkadaşlar. Şimdi bunu göstereceğim size. Burada zaten olayın rengi değişiyor. Bakın çok iyi izlerseniz fiyat nereye gidebilir, neler olabilir onu değerlendireceğiz. Şimdi bakın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın salı günü dört yüz yetmiş dokuz milyon E T F'lerden çıkış var. Çarşamba günü yedi yüz sekiz milyon çıkış var. Bunlar çok ciddi çıkışlar arkadaşlar. Pazar bakın buralarda yerle bir oluyor. Bu çok büyük çıkışlar bunlar. Uzun zamandır böyle bir çıkış yok. Hani piyasa en çok zaten bu E T F'leri hemen boşaltmaya gittiler. Neden? Şimdi arkadaşlar günlük haritada diyorum ya. Ya şimdi bir yapı vardı. doksan iki bin üzerine de çıkmıştık. Yukarı meyilli ilerliyorduk. Şimdi yapıyı bozdular. Şimdi yapı bozulunca ne? Bakın dikkat edin arkadaşlar. E M A elli kırıldıktan sonra E T F'ler de boşalır. Giren herkes işlemlerini kapatır. Dünya şuna çok dikkat eder arkadaşlar. Çünkü piyasa buradan aşağısı piyasayı kırıyordur. Buradan yukarısı tamam yüzde yüz gitmez ama yukarıya çıkmaya hazırdır deyip işlemlere girildiği yer. Veya da herkesin işlemi aldığı yer burası. Hemen bir korku başlar ki korku olmaması elde değil. Ben kendim dahil hemen satışa geçtim ben de. Şimdi piyasa aşağı düştü. Yukarıya çıkmaya çalışıyor ama ben çok yukarıya çıkacağını zannetmiyorum. Bakın şöyle bir hamle olacağını düşünüyorum. Tekrardan bir doksan bin zannetmiyorum yine de. Şu şekilde seksen altı bin, seksen beş bine kadar gelecek. Zaten seksen beşte çok ciddi anlamda likidasyon var. Bu likidasyonlar hatta bir seksen beş binin aşağısını da deneyebilir. Bu likidasyonları alıp tekrardan yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Ama buraya kadar ben, e, şu an için bir yükseliş beklemiyorum. Şimdi aynı şeyi arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Ethereum'a geldim. Ethereum'da iş birazcık rengi farklı. Yükselişi kırmış değil. Yalnız sürekli test ediyor. Buradan dönüş olabilir. Zaten şimdi bir aşağı verse daha da bir alta yine kılçık atıp geri yukarı çıkacağını düşünmekteyim.
Genel olarak yorumu ne diye sorarsanız ben şöyle bir düşüncem var arkadaşlar. Bitcoin inecek yine seksen beş bine. Çünkü artık bu kadar inmiş, seksen beş bindeki büyük likidasyon almadan gidemez. Şimdi daha önceki videolarımızda şunu söyledim. Bakın seksen beş bine gitmez çünkü piyasa buradan doksan iki, doksan üç, doksan beş bine gidiyor. Artık o pozisyonlar zamanla kaybolur. Çünkü bu tarz pozisyonlar zamanla zaten belli bir iştah seviyesine ulaşınca kapatıyorlar. Ama şimdi Bitcoin buraya gelmişken bunu almadan gitmez artık. Benim tahminimce bunu almaya eğilimde bulunacaktır. İlerleyen saatlerde çok büyük bir haber çıkar. Ki çok büyük haber çıksa bile bu kadar büyük bir E T F, e, boşaltımından sonra ben öyle bir sert, agresif bir hareket beklemiyorum. Ama baktığımız zaman bir seksen beş bini ne doğru iniş, burada hafiften oyalanıp buradan tekrardan bu yapıyı düzeltme yönünde tekrardan yukarı yönlü hareket edecektir. Ve ondan sonra yine E M A elli kırıldıktan sonra sisteme gireceğiz. Bakın arkadaşlar E M A elli şu anda doksan bir bin beş yüz liraya indi. Ben bekleyişteyim. İki gün önceki videomda anlat, anlattım arkadaşlar. Ben oturdum izliyorum. Şimdi yine aynı şeye geleceğim. Neden para kazanıyorsun? Bundan dolayı para kazanıyorum. Sabırlı olacaksınız. Her daim işlem kovalanmaz bu sistemde. Her hafta, her on beş günde bir bir E M A elli kırılır. Veya da her elli günde bir kırılır. Eskiden biz bunu daha fazla yaşıyorduk da ve oradan rallilere çıkıyorduk. Tamam, şimdi olmuyorsa bile arkadaşlar şuraya kırılmadan girmeyin. Beklemek zorundayız yani. Şimdi Ethereum de çok iç açıcı gözükmüyor. Gerçi bu desteğinde durmuş durumda ama ilerleyen saatlerde göreceğiz. Ben altına bir kılçık atıp buradan pazarın yukarı yönlü ilerleyeceğini düşünmekteyim. Son bir seksen beş bin denemesi çünkü buraya kadar gelmiş. Onu da alacak. Ondan sonra da alttan, e, girişlerle birlikte seksen beş binden sonra seksen dört bin sekiz yüzler de olabilir. Oradan yukarıya doğru ben tekrardan pazarın düzeleceği yönünde düşüncem var. Ne zaman gireceğim? Söylediğim gibi E M A elli kırıldıktan sonra. Para akış endeksi. Bakın arkadaşlar açtım. Bakın E T F'ler çıkınca piyasadaki para da çıktı. Bu normalde şuradayken hatırlıyorsanız şuralara çıktığı zaman arkadaşlar piyasaya para giriyor demiştim. Bakın piyasadan parayı çıkarttılar. Sağ olsunlar. Yani piyasada para yerle bir olmuş durumda. Şimdi tekrardan yukarı doğru hareket bekleyeceğiz. Bakın bu, bu hareketlerde şimdi buradan hareket edip şuraları kırdıktan sonra şu, şu bölgede zaten E M A ile kırılmış demektir. Yani piyasaya para girmeden şu anda işlem açmak delilik yani. Yani ben girmem. Girenlere bilemiyorum. Ha, tek tük öyle yakalayan arkadaşlar oluyor ama bu biraz kumara giriyor yalnız. C V D verisine baktığınız zaman arkadaşlar bir spot girişi yok. Piyasa çok durgun. Zaten burada boşalttıkları çok bariz belli. Beklemeye alınacağız arkadaşlar. Yani şu an için beklemekten başka bir çare yok. Bakın bu tarz pazarlarda en büyük yapmanız gereken olay. Sabır, sabır, sabır. Evet, biliyorum çok para kaybettiniz. Bu parayı şu anda şu, şu konumdayken alacağım diye uğraşmayın. Çünkü burada sizi sistemden atarlar.
Buralarda bekliyoruz arkadaşlar. İşte o sabır olayımız burada. Bakın yerimiz belli. doksan bir bin beş yüz. Bu biraz daha aşağıda inebilir. Burayın üzerine çıktık. İşleme giriyoruz. Stoplu. Buradan sonrası devam edecek. Buraya kadar girene kadar eğer sisteme girersiniz ondan sonra kaybettim demeyin. Bir de arkadaşlar geçen gün bir video izledim. Videoda şöyle bir olay var. Diyor ki arkadaş doksan iki bin bandında bu arada Bitcoin doksan iki bin doksan üç bandından. Diyor ki ya buradan aşağı düşecek ya buradan yukarı çıkacak. Ve bir sonraki gün video yapıyor. Gördünüz, ben size söyledim. Buradan aşağı düştü. Hasta mısın sen? Ya zaten bu ya aşağı düşecek ya yukarı çıkacak zaten. Bunun başka bir şey olabilir mi? Yani şimdi insanların aklıyla da oynuyorsunuz. Şimdi ben önceki videolarımda yükseliş dedim. Yapı geldi bozuldu. Yapılara bakar bu olay arkadaşlar. Yapı geldi bozuldu. Artık ben yükseliş demiyorum, dikkat edersiniz. Hatta bir seksen beş bin denemesi diyorum. Şimdi ben burada şunu da diyebilirim. Buradan ya yukarı çıkacak doksan dört bine ya da buradan düşecek seksen beş bine. Yarın da video yapayım. Buradan yukarı çıksın. Ben size söyledim, yukarıya çıktı. Bir de arkadaşlar grafikler yol gösterir. Şey yön gösterir. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi gelir doksan iki kırar dersin ki içerisine para da giriyor. Hemen buradan para akışını açarsınız. Evet, pazara para da giriyor. Güzel. Geldiniz Bitcoin E M A elliyi kırdı. Oradan hemen geldi direncini de kırdı. Tamam, sisteme giriyorsunuz. Burada ya ölürse burada yüzde on yüzde yirmi para kazanırsınız. Bu, günlük bunu takip edeceğiz ya. Haftalık bunu takip edeceğiz. on beş günlük bunu takip edeceğiz. Buraları kırdığı zaman gireceğiz. Videoları izleyen arkadaşlar E M A elli kırıldı. Hep beraber dalıyoruz. Daldık. Bu E M A'ları kırdıkları zaman da zık diye aşağı düşüremiyorlar arkadaşlar. Çünkü o öyle kolay olmuyor. Bunu buradan oraya getirmek bir mesele ama orayı kırdıktan sonra da öyle indirmek de bir mesele. Onun için ya savaş çıkacak ya vesaire çıkacak. Veya da işte bu sarı kafanın aniden oraya vergi uygulayacağım, buraya şunu yapacağım konuşmalar olması lazım. Ama çok ağır karşılıklı atışların, atışmaların olması lazım. E buraya kırdıktan sonra zaten sistemde hep beraber para kazanıyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.